Doğduğu yer olan Adıyaman Besni'ye yaptığı yardımların yanı sıra Türkiye'nin dört bir yanında dev eserler yaparak vatandaşların hizmetine sunulan Erdemoğlu ailesi, bu hizmet ağının son ayağı Trabzon Akçaabat'ta Spor Lisesi kompleksi yapmak için temel attı. 150 milyon TL bütçeyle yapılacak olan Akçaabat Spor Lisesi kompleksinin temel atma törenine Besni Kaymakamı Nazlı Demir'e katıldı. Erdemoğlu ailesinin yaptığı sosyal sorumluluk projelerine çok önem verdiklerini belirten Kaymakam Demir, Erdemoğlu Holding özellikle yaptıkları eğitim yuvalarına on binlerce çocuğun eğitim alarak ülkenin geleceğine büyük katkılar yaptıklarını söyledi. Kaymakam Demir sözlerini şunları sürdürdü. İlçemizin hayırsever ailesi, en büyük marka değerimiz, sadece sanayideki yeriyle değil özellikle de hayırseverliğiyle ülkemizin dört bir yanında eğitimden sağlığa, sosyal kültürel hizmetlerden din hizmetlerine kadar pek çok alanda büyük eserler kazandıran ve böylece gönüllerde yer edinen babaları bilge insan rahmetli Mehmet Erdemoğlu'ndan miras kalan ilkelerle vatana, millete, memleketine sahip çıkan Erdemoğlu Holding'in Trabzon Akçaabat'ta düzenlenen Spor Lisesi Kompleksi temel atma törenine katıldık. Muhteşem gurur, muhteşem bir şereftir dedi. Temel atma töreninde konuşan Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu, üniversite eğitimi için 1979 yılında Trabzon'a geldiğini ve KTÜ Fizik Bölümü mezunu olduğunu hatırlattı. İkinci memleketim diyerek tabir ettiği Trabzon'a hep kalıcı bir eser bırakmak niyetinde olduğunu kaydeden Erdemoğlu, Trabzon'a 1979 yılında üniversite okumaya geldim. İşimiz halıcılık olduğu için pazar kapıya halı satan yere gittim. İlk orada ticarette başladım. Ben burada ticarette ama Gaziantep'te tüccarlığı öğrendim dedi.